Ben Mert Ali. Haydi T L ile Steam'den ucuz oyun alalım. Öncelikle uygulamadan birazcık bir bahsedeyim. Gameship isimli bir uygulama. E, yurt dışı kaynaklı. Fakat Türkiye'de de şubesi var. Hatta ben bu firmadan nasıl haberdar oldum? Enis Kirazoğlu'nun bir buluşmasına gitmiştim. Ee, orada bu firmanın yetkilisi işte sponsorluk için anlaşmaya çalışıyordu Enis abiyle. Ee, reklamımızı yapar mısın gibisinden. Belki ileride yapar o da. Ama ondan önce ben yapayım dedim. Uygulama nasıl çalışıyor ediyor onları da anlatacağım. Fakat önce bir kayıt olalım bakalım nasıl kayıt olunuyormuş. Bu sistemin maalesef web sitesi yok. Sadece uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Bunu belirteyim. Uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açar açmaz cep telefonu soruyor. Ee, bir güvenilirliği kıran bir şey oluyor. Fakat adamlar da size ulaşmak istiyor. Ee, neden ulaşmak istediklerini de anlatacağım. Bence vermekte bir sıkıntı yok yani. O kadar firmanın elinde, dolandırıcıların elinde zaten telefonumuz var. Ya bu firmada da olsa ne olur yani, değil mi? O yüzden ben bir sıkıntı göremiyorum burada. Bildirimlere izin de verebilirsiniz. Oyununuz elinize ulaştı diye gelsin istiyorsunuz. Ama dediğim gibi e, telefonunuza mesaj atıyorlar. Oyununuzu yolladılar. E, gerçekten geldi mi size? Onu onaylayın diye. Peki kim yolluyor bu oyunu? Anlatacağım abi. Sakin olun. Burada sağ altta al diye bir seçenek var. E, ama tabii ki de isterseniz siz de satış yapabiliyorsunuz. O zaman da sat diye bir seçenek oluyor doğal olarak. Ben alma üzerinde ilerleyeceğim. Al dediğimizde istediğin oyunu seç. Siparişini tamamla. Transferi onayla diye adımlar vermiş. Başla. Ülke seçimi Türkiye. Farklı ülkelerde de bu sistem mevcut. Bakın mesela Palworld ya da Lethal Company ya da Anomaly Agent. Ki ben Anomaly Agent aldım bu sistemle. Ee, Enis abi sayesinde öğrenmiş olduk bir yerde bu sistemi. Onun etkinliğinde. O yüzden onun oyunu üzerinden göstereyim. Anomaly Agent'a tıklıyoruz. Bakın yüz yirmi sekiz yerine yüz iki lira diyor. Bu oyunun dört dolar gibi fiyatı var. dört dolarla otuzu çarpınca ne ediyor? yüz yirmi. Hatta tam otuz da değil. otuz buçuğa yaklaştı sanırım. Öyle olunca da işte yüz yirmi sekiz lira ediyormuş. Birebir çeviriyor kuru. Fakat yüz yirmi sekiz lira da değil. Bakın sadece T L'ye çevirmekle yetinmiyor. yüzde yirmi de indirim yapıyor bunun üstüne. Ve bu sayede yüz iki liraya kadar düşüyor. Tabii Steam'den alırsanız dolarla aldığınız için bankada komisyon uyguluyor. Peki bunu nasıl yapıyor diyecek olursanız işte bu sefer de sat kısmından açıklamak istiyorum. Satanlar e, bu C S'den kasa düşürüp kasayı satıp Bunu nakite çevirmek isteyenler. İşte C S'de bir silah çıktı kasadan. bin dolar ediyor. Ay bin doların ben Steam'de kalmasını istemiyorum. bin dolar elime geçsin istiyorum diyorsanız bu sisteme başvuruyorsunuz. İşte kimlik bilgileri falan istiyorlar yanlış mı yoksa. Ee, yani güvenli bir satıcı olduğunuzu kanıtlamanız için. Benim gibi veyahut da bundan sonra sizlerin yapacağı gibi sipariş oluşturanlara hediye olarak oyunu atıyorsunuz. Böyle olunca da nasıl oluyor? yüz dolarlık bir sipariş aldınız diyelim. yüz dolarlık oyun hediye atıyorsunuz. Bu sistem size seksen dolar olarak veriyor. O yüzde yirmi indirim de oradan kaynaklı. Ama tabii ki satıcıların dezavantajına da olsa e sonuç olarak abi o bin doları hiç çekemeyecektin. sekiz yüz dolar olarak çekmiş oluyorsun. O bakımdan avantajlı da bir sistem yani. Herkesin işini gören bir sistem. Devam edelim nasıl alındığına. Devam et diyoruz. Bu da gördüğünüz üzere hızlı davet linkleri diyor. Steam nickname diyor. Benim kalamert mesela, onu yazalım. Hızlı davet linki ne? Ee, biri sizin profilinizi bulsun diye bir link aslında. Şöyle hemen bakın ne diyor. Profile girin diyor. Arkadaşlara girin diyor oradan. Arkadaş ekleye girin diyor. Orada zaten hızlı davet linki var. Şu şekilde bir link. Sonra bir kere de yeni bağlantı oluştur diyorsunuz. Yeni bir link geliyor. İki link garanti olsun diye iki link istiyorlar. İki linki de buraya yapıştırıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Şu an tabii ki de e, girmediğim için olmayacak. Sonrasında sizden kredi kartı bilgilerinizi istiyor. Yine e, güvenmeme durumu söz konusu olabilir. Bende de vardı aynısı. Ki hala da yüzde yüz güvendiğim bir sistem olduğunu iddia etmiyorum. Fakat tabii artık sanal kartlar var. İşte İninal olur, Papara olur. Bankaların da artık sanal kartları var. Veya internet alışveriş limitini düşürme var. Bu tarz sistemlerle kendinizi koruyabilirsiniz. Sanal kart oluşturup o sanal karttan sadece buradan alışveriş yapabilirsiniz. Öyle olunca yani çalınsa bile bilgileriniz çok da paranız gitmez. Ve aynı zamanda üç D Secure da var aslında. Ee, yani işlemi onaylamak için banka size mesaj yolluyor. O mesajı girmeniz gerekiyor. Ya ben açıkçası bundan sonra Steam'den oyun almayacağımı söylemiştim. Almamış da oluyorum bir yerde. Ee, çünkü Steam'den almıyorum ben. Gameship'ten alıyorum. Heh, şimdi diyeceksiniz ki Steam'in bunu engelleme ihtimali var mı? Arkadaşlar bence yok. Bence yok çünkü bir yerde Steam'in de işine geliyor. Ben normalde Steam'den ürün almayacaktım. Bu sayede almış oldum. E şimdi diyeceksiniz ki ben ödemeyi Steam'e yapmadım ki. E tamam da oyunu bana yollayan adam Steam'e yaptı ödemeyi. O ne olacak?
Gene oyun satmış oldu. Ben alınca da bir satacaktı. O adam bana atınca da bir sattı. E benim alacağım fiyatla adamın gönderdiği fiyat arasında da fark yok. Sadece benim aldığım, Gameship'ten aldığım fiyatla adamın bana gönderdikten sonra kendi hesabına geçen parada farklılıklar var. Falan filan, şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yani Steam'in de işine gelen bir sistem. E tabii ki de belki ya engellemeye de çalışabilir ileride. Ama gidip oyununuzu silecek hali yok. Sistemi engeller, bir daha alamazsınız. Eski oyunlar kalmaya devam eder. Öyle işte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydam dokunmuştur. Daha çok gencin oyun oynaması için çalışmaya devam edeceğiz. <laughs> Ne yapacaksak. Neyse hadi. Bye bye. Kapayın, çok yazdı.